Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz.
Ha, bu da neydi böyle? Ben de anlamadım. Çok büyük bir arabaydı. Bu ne ya böyle? Neden herkes bize korna çalıyor? Ben de anlamadım. Hadi gel gidelim buradan. Bak burada gezebiliriz. Evet, bu yol daha sakin.
Çıkın yoldan. Burada ne yapıyorsunuz? Bu yolda durmamalısınız.
Affedersiniz, gidiyoruz.
Arabalar, merhaba. Burada ne yapıyorsunuz?
İbrahim, biz burada gezmek istedik ama herkes bize korna çalıyor. Evet İbrahim, biz şimdi ne yapacağız?
Evet arabalar, bu yol sizin için çok fazla büyük. Burada gezemezsiniz. Hah, buldum. Benim bir fikrim var. Hadi benimle gelin. İşte geldik.
İbrahim, bizi buraya niye getirdin? Evet İbrahim, burada ne yapacağız?
Size bir sürprizim var. Bak, burada ne var? <laughs>
Bu da ne İbrahim? Aa, gerçekten bu ne?
Bunlar yol parçaları. Onlardan size yol yapacağım. Hem böyle daha güvenli olacak.
Yaşasın! Artık daha güvenli bir yolda sürüş yapacağız. Gerçekten çok mutluyum.
Bakalım nasıl bir yol olacak. Baksana, ne güzel bir yol oluyor.
İbrahim lütfen lütfen deneme sürüşü istiyoruz. Evet İbrahim, lütfen lütfen lütfen, bir kere bir kere bir kere.
Ama daha bitmedi ki. Madem öyle hadi bir kere sürün.
Uhu, süperdi. Sen de denemelisin. Pekala, gidiyorum. Gerçekten haklıymışsın.
Sürüşünüzü yaptığınıza göre ben de yola devam edebilirim.
Baksana ne kadar uzun bir yol oluyor. Daha da yapacağım.
Ne kadar büyük bir yol oldu. Gerçekten burada hiç sıkılmayız.
Baksana, gerçekten ben de bu kadar büyük olacağını düşünememiştim. Hala biraz daha yolum var. Onları da koyacağım. Son parçayı da taktıktan sonra yolumuz hazır. Yolumuz bitti. Şimdi de ağaçlarla süsleme yapacağım. Ve yolumuz hazır.
İbrahim, artık sürüş yapabilir miyiz? Evet İbrahim, çok sabırsızlanıyoruz.
Tabii ki de yapabilirsiniz. Hadi şimdi sürüş zamanı.
Skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo.
Baksana ne güzel bir yolumuz oldu. Sen de arabalarda böyle yollar yapıyor musun? Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.